Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir traktör inşa et oynayacağız. Evet, hemen başlayalım. Eşya dükkanına git. Yakıt al diyor bize. İki tane aldık. Yerleştireceğiz. Şöyle. Sonra hazıra basacağız. Oyun mantığını biliyorsunuz zaten. Traktörle pek alakası var mı bilmiyorum ama şu an 30 para oldu bile, gayet güzel ve yakıt bitti. Tamam. Ve U dönüş yapalım. Geri döneceğiz. Tamam, 40 paramız oldu. 40 parayla ne alabiliriz? Ne var? Yakıt alalım. Tamam, yakıt bizi bayağı götürecektir. O yüzden sıkıntı çıkmasın. Evet, yine biçimleri biçmeye devam ediyoruz. Dümdüz keselim bakalım. Kazandık bu sefer, rekorumuzu tazeledik. Oğlum ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Kafayı yiyorsun lan, bu ne? Ben bunu düzeltip geleyim. Evet, geri geldik. Az önce yaşanan faciadan sonra devam edebiliriz. Bu sefer de hadi lastik alalım bir tane. Bir tane lastik ne kadar götürebilir bizi bilmiyorum ama şu şekilde koyayım ya. Bir şey olmaz. Evet, şu an 29-30 artıyor böyle. Bu sefer az mı para kazandık ya? Yo, rekoru tazeledik işte. Tamam, 49 para. Bitiyor. Şöyle yakıt. İki tane aldık. Birini şuraya, birini şuraya koy. Tamam. Mükemmel arabamızla gidelim. Araba da değil gerçi bu. Bu sefer az para kazandık sanırım. Yo. İyi para kazandık, iyi. 56. Güzel. Çok az ses geliyor galiba, biraz bağırmam lazım da. Mağazaya gidelim bir daha. Farklı şeyler ne var? Kesici var bak. Ha. İkili yapabiliriz mesela. İkili yakıt var. Güçlü tekerlek var. Güçlü parçalayıcı var. Büyük benzin var. Large tekerlek. Büyük tekerlek işte. Süper parçalayıcı, süper yakıt. Bak bundan iki tane varmış stokta. 3000 para, bayağı pahalı bu. Motoru falan yok burada. Bu bayağı hızlandık. İyi para kasıyoruz şu an.
Elemana bak birader ya. Nasıl yapmış lan onu? Deli para kazanıyordur eleman. Şu kesiciden alacağım. Güzel olur bayağı. Çok hızlı para kasarız öyle. Nerede? İki tane varmış. Bir tanesini aldık zaten. Ha, bu kötüymüş be oğlum. Ben bunu şu büyüklükte zannediyordum. Neyse, yapacak bir şey yok artık, koyalım. Kötü oldu bak bu. Bak bak. Tam şöyle yaparsak güçlü kasabiliyoruz. Böyle iyi. Hızlı gidiyoruz. Gerçi o bizim hızımız değil. Bu hızımızmış. Çim hızı şey. Topladığımız çim hızı işte. Değişik. Birazcık da adamlarınkine bakak ya. Bu neymiş mesela? Ha, bu az önce gördüğümüz eleman değil mi? Böyle ok tarzı yapmış, ok gibi. Bu da full tekerlek koymuş, bir şey yapmış. Görüntüsü çok hoş değil ama. Anladınız siz. Ha, hepsi çok kötü bence. Yani bizimki daha iyi yani, değil mi? Yani. Parça mağazası yenilenmiş de bir gidelim bakayım. Diğerleri gibi değil. Mesela bir uçak yap. Çok daha fazla para kazanıyoruz. Bu sıkıntı bir tık. Tamam, geri dönek ya, zaten yakıt azaldı. Bir şey alalım şuradan. Var. Bir tane de, iki tane hatta çark alalım. İki tane alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Yakıt aldım bir tane de. Tamam. Şunu şu tekerleğin üstüne koyacağım. Bu sefer de şuraya koyacağım, eşit olsun. Ya da buraya. Tamam. Sonra şu arkaya koymayı planlıyorum şu çarkları. Çark neyse artık. Tekerlekler işte. Bayağı iyi oldu bu. Zorlasak dörtlü de kazabiliriz de yok. O zor olur bayağı. Şu an iyiyiz ama ya, güçlü gibiyiz. Bayağı iyi. Yakıt var. Yakıt alıyor musun? İki tane yakıt aldım. Üf, almasa mıydım ya? Kesici alırdık. Neyse. Çark. Ama oğlum yanlışa koydum. Şöyle bunu geri şey yapalım. Aynen bu şekilde. Bunu da üstüne koy. Lan iki tane almışım, dur.
Şu şekilde koy işte bir yere ya. Ama büyük ihtimalle az geliyor bayağı bir. Oğlum bayağı iyi gittik. Ya yine geldi yeşil eleman ya. Şuraları da kes. Aynen. Ama önü bayağı gelişti şimdi. Oğlum burası kazmıyor ha. Elemana bak ya. Uf. Lan geri şey oldu. 248 para. Şimdi 267 parayla ne alabiliriz? Ha, kesici var. Yakıt var. İkili yakıt çok güzel değil gibi sanki ya. Değil mi? Kesici alak. Kesici. Kesici her türlü daha iyidir. Yakında bitecek buralar da daha çok var. Bunların bitmesine. Billi billi zaten bunlar. Adama baksana şuna. O bizim iki katımız. İki kattan hatta daha fazla oğlum. Oh, para bayağı iyi artıyor yalnız ha. Yakıt lazım ama. O kesiciler bizim yakıtımızı daha çok azaltıyor büyük ihtimalle. Çünkü buraya gitmemiz lazımdı. İniyormuş. Şöyle bayağı hızlandık. Oğlum benzin koyunca neden hızlanıyoruz biz? Bunu anlamış değilim. Bayağı iyi para kasıyoruz. Öbür yere hadi lan hadi. Hadi. Yok, <laughs> ucunda kaldım. Aha Allah değdim. Oha. Bunları tek tek kesemiyorum. Abicim benzin yok mu ya? Abicim bu ne ya? Ekstra hız sağlayan artık. Ben alayım mı bunu ya? Alacağım valla. Merak ettim. Şimdi ne kadar hızlı olabiliriz ki? Oo. Bayağı hızlı olduk sanırım. Tam anlamadım. Kötü mü lan bu acaba? Almasam mıydık? Biraz gidelim bakayım. Sabır. Aha. Vallahi hızlandırmış. Oğlum burayı tek tek kesemiyoruz. Baksana. Sıkıntı. Ama bunlar çok daha fazla para veriyordur. Aha, parça mağazası yenilendi. Şimdi benzin alacağız. En önemlisi. Ve kesici alacağız. Ama para bitecek hemen ya. Çok hızlı bitiyor. Şunlardan alayım. Tamam. Güzel. Şuraya koyacağım. Altın ikili yakıt mı? Nasıl?
Ben altın almadım ki. Şansa bala geldi herhalde. İşime gelir kardeş. Yakıt ya çok artmıyor gibi geliyor nedense bana ya. Bilmiyorum bak. Bu da tabii. Bak burayı tek tek kazanmıyoruz işte, sıkıntı. Oğlum. Daha iyi bir kesici alabiliyoruz mu ki? Olabiliyor sanırsam. Ondan alalım ya. Daha bir tane verecek işte, almasak mı? Daha iyi şeyler alırız onun için. Bakayım. Bak 500'müş bu. O zaman şu anlık gerek yok ya ona. Şu an iyi para kasıyoruz zaten. İkili yakıt alalım. Sonra bir tane kesici al. Kalan para şu ve şundan. Şöyle gidelim. O bayağı hızlıyız şu an. Bayağı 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 daha hızlıyız. Ama tek eksiğimiz şu sarı yerlerde şey yapamıyoruz işte, orası sıkıntı. Sarı yer çok sıkıntı. Ama bu sefer bayağı hızlı geldik sarı olan yere. Burada korkuluklar falan var. Tarla galiba bura, aynen. Para yalnız çok iyi he. Para sesi çok iyi bak. Çok güzel çıkıyor sesi. Şöyle <laughs> dönerek toplayalım. Dönen billur saldırısı. 700 paramız var oha. Baya baya iyi. 200 para kaldı geriye. Hiçbir şey yok ama. Ama ya çok az, bu ne ya? Bir tane yer kaplıyor, kafayı yiyeceğim. O zaman bunu öne koyalım bak. Öne koyalım aynen. Şuraya koyalım. Yani sarı yerlerdeki şeyleri o daha kolay keser. Ağaçlar kesebiliyoruz mu acaba bilmiyorum. Bak orası tek atıyor. Dümdüz böyle yapıyor. Alabiliyoruz. Bir tane daha alalım o zaman. Üretim diye bir şey var, ona bakacağım bir dakika. Şunu bir alalım da. Alalım. Bir şey yok zaten şu anlık. Şunu da koyayım. Üretim. Ha, 3 tane benzin. İkili benzin mi bu? İkili benzinse sıkıntı. Ama vardı. 3 tane bundan, 3 tane bundan, 3 tane bundan. 5 dakikaya oluyormuş. Yapalım mı? Yapalım. Kaç bir de bu ne istiyordu? Şöyle gidelim bakayım da. Tamam. 4 lastik bir de 3 tane şeyden, tırpandan.
Şöyle. Bir de 4 lastik. 4 lastik. 4 lastik. Arabamızdan biraz parça kopardım. Onları geri tamir ederiz. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tamam, bir tane yaptık. 5 dakika oluyor bu. Ne oldu lan? Koşun oğlum. Burada bayağı zaman kaybettik. Hızlı olmamız lazım. 4 4 4. Oldu. Tamam. Buna ikili yakıt alacağım. Şunları da koyacağım zaten, kesicileri mesicileri. İkili yakıt aldık şimdi. Bunu koyalım. Yakıtlarımızı da koyalım. Lan yanlış yere koydum. Neyse, fark yok zaten. Bir tane kesiciyi de şuraya koyduk. Tamam, şimdi gidebiliriz. Adama bak ya. Ama bu yavaşmış lan eleman. Ben hiç tekerlek almadım değil mi şimdi? Sıkıntı oldu bak. Buradan. Abi eleman dönerek yapıyor. He, onun da benzini bitmiş. O az koymuş lan bayağı. Biz de yaptık, tamam. Şöyle. Şimdiki. Tekerlek alalım. Tekerlek. Çok yavaşız. Baya baya yavaşız. Üçlü tekerlek almayacağım. Çok bir yararını göremedim ben onun. Şöyle şöyle aldığımız yerlere koyalım. Bu da benim seviyelerimde de benden çok daha güçlü. Nako'nun benzini bitti şimdi. Ne oldu lan? Hızlı gidiyor ama benzini çok az elemanın. Ben şöyle kasayım şöyle. Heh. Aynen. 688 parayla ne alabiliriz? İki yakıt alırız. Sonra güçlü parçalayıcı alacağız. Şöyle kasayım. 20 para zaten. 28 para kastık. Fazlası. Zarar çıkarmaz. Güçlü parçalayıcı aldım. Güzel. Sonra biz şurada bir şey yapıyorduk. Motor yapıyorduk, motor. Motora bakacağım. Bir dakikası kalmış, tamam. Kayıt 25 dakika olmuş. Bunu editle falan 10 dakika süre şey yapar herhalde. Ben editi yapana kadar çok sürecek. Tüh.
Yakıt yarıya geldi. Hatta yarıyı geçti. Uf, adama bak oğlum. Başta gördüğümüz elemandı değil mi? Adam 3. yere falan gidiyor. Tabii 3. yer varsa gözükmüyor. Tamam. 497 para. Mükemmel. Tipe bak. Ne yapacağız? Ne alalım? Güçlü tekerlek almam. Onu söyleyeyim. Yani yarar yok bence çok ya. Zaten bir hızlandırıyor. Şuna kaç dakika kalmış ona bakalım. 23 saniyesi kalmış. Onu bekleyelim be. Aha, şu parça mağazası yenilenmiş. Aynen. Kesici alayım mı? Güçlü parçalayıcı alayım. Almasaydım keşke. Tamam, şimdi motor olmuştur. Motora bakalım tekrar. Aynen. Motor, ilk defa bir tane motor aldık. İşimize yarayacaktır elbet. Oo, çok çok bayağı bayağı hızlandırdı. Sevdim ben, sevdim. Ama neden bu kadar az para kazanıyoruz? Az gibi geldi sanki. Motor az yakıt harcamamızı sağlıyor bir de sanırım. Aynen. Mükemmelmiş. İyi ki yapmışız. Neden bu kadar az kaldı? Yine 400 kazandık da zor kazandık. Evet, traktörümüzün tam şekli bu şekilde. Ben şurada bir fotoğraf çekeyim de. Aynen, tamam, güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.